Merhaba. ISO 13916 standardına göre ön ısıtma sıcaklığı tespiti için ölçüm mesafesini belirlemeye ve göstermeye çalışacağız. Yüksek mukavemetli karbon çelikleri, düşük alaşımlı çelikler, dubleks paslanmaz çelikler ve alüminyum malzemeler gibi kaynak öncesinde ön ısıtma uygulamamız gereken malzemelerde kaynak ağzı yakınlarından ölçüm almaktayız. Bu ölçümün tam olarak nereden yapılacağı standartta belirlenmiştir. Alın veya köşe kaynaklarında kural ekranda gördüğümüz formül ile hesaplanır. Bu formüle göre 50 mm kalınlığa kadar olan parçalarda kalınlığın 4 katı mesafede bir alan belirleyerek kaynak ağzının her iki tarafından ölçüm alınmalıdır. Ancak 50 mm'yi aşan bir sınır çıksa bile alanımız 50 mm ile sınırlandırılmıştır. Örneğin 8 mm kalınlığında bir parçada kaynak ağzından 32 mm'yi sınır kabul edecekken kalınlığı 20 mm olan bir test parçasında 80 mm yerine 50 mm'den ölçüm yapmalıyız. 50 mm'den kalın parçalarda ise kaynak ağzından en az 75 mm mesafe belirlenerek kaynak ağzının her iki tarafından ölçüm alınmalıdır. ISO 13916 standardına göre pasolar arası sıcaklık ölçümü çok pasolu kaynaklarda bir sonraki pasoya başlamadan hemen önce ve kaynak metalinden veya hemen ana malzemenin kaynak ağzı kenarından yapılmalıdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bilginin verdiği güvenin tadını çıkarın.